Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte Aurora Skyblock yani Project sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmında Project'in bütün bilgileri bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Laf uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar sunucuda üç oyun modu var. Biz bugün Aurora Skyblock'u tanıtacağız. Belki diğer videolarda diğerlerini de tanıtırız. Sunucu çok güzel. Client'te mesela oluyor bu yukarıda böyle isminizi yazması. Burada böyle eklemişler. Gayet güzel olmuş. Burada Aurora perisi var. Size sunucudaki şeyleri gösteriyor. Bunlar hepsini zaten biz göstereceğiz. Yani hepsine bakacağız. Ondan dolayı buraya bakmaya gerek yok. Server freeze'leri var. Sunucudaki ilk siz yapanlara ödül veriliyor. Mesela ilk gardiyan rütbesi şu an yapmamışlar. beş yüz kredi veriliyor arkadaşlar. beş yüz krediyle V I P falan alabiliyorsunuz. Burada ödül yardımcısı var. Günlük ödül falan alabiliyorsunuz. Herhangi bir günlük, günlük, günlük görev yapmadan günlük ödül e, alamazsın diyor. Zehir borusu falan yapabiliyorsunuz burada. Zehir borusu kazanabiliyorsunuz. Oy sıralaması ilk ödülü. Burada oy sıralamasına girenler var. Burada ada seviyelerini de görebiliyoruz. Birinci e, Misister Turkov diye biriymiş. E, Aurora teslimatçısı var. Kick'ti bu arada. Daha demin ama. Aurora teslimatçısı var. Mesela avcılıkta e, on altı tane pişmiş koyun eti teslim ederseniz öyle ilerliyorsunuz. Çiftçilikte mesela ben e, buğday teslim ettim gördüğünüz üzere. Teslimim gerçekleşti. Böyle bu şekilde tapona falan yerleşebiliyorum. Gayet güzel bir sistem. Burada da size sunucuyu anlatıyor. İşte oldukça büyük ve kaybolma tamamen olmaz. Slash warp'tan ilerleyebilirsin falan gibi yapıyor. Biz zaten ilerleyeceğiz. Sunucuda şöyle bir sistem var. Marketleri ayırmışlar ve N P C'lere koymuşlar. Şimdi zaten göreceksiniz. İhale binası var burada. İhale yöneticisi var. E, slash A yazarak zaten erişebiliyorsunuz. Zaten bir en son elmas kask mı koymuşlar? Aynen. E, o da öyle alabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar banka yöneticisi var. Paylaşımlı banka yapabiliyorsunuz. Mesela e, arkadaşlarınızla banka oluşturabiliyorsunuz. A-, arkadaşlarınız gelip burada para çekiyor. Hiç para atmanıza gerek yok. Kullanabiliyorsunuz işte burada. Yardımcı olduğunuz zaman, işte yardım istediğiniz zaman. E, rütbe geliştiricisi var. Bu öyle gördüğünüz üzere rütbeler var. Bu rütbelere erişmeniz lazım. Ve ada seviyesi sizin gücünüzü temsil ediyor. Haberiniz olsun. Yani bazı yerlere gidemiyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. E, tamirat binası var. Burada e, tamirlik yapabiliyorsunuz. Demirci falan bak market. E, bunları alabiliyorsunuz. Tamiratçıyı da burada vererek tamir ettirebiliyorsunuz ürünü. Mesela şunu ben vereyim. Ne kadar diyor? beş bin Ripple diyor. Çok pahalı. Zaten full dolu. Çok pahalıymış peki. Bayağı pahalı. E, Odun Adası'na gidelim. Odun Adası'nda da arkadaşlar odun alıp satabiliyorsunuz. İşte market dediğim bu sistem. Yani buradan alıp hep satabiliyorsunuz. Buradan da demir balta falan alabiliyorsunuz. Akasya Ağacı Adası'na gidebiliyoruz buradan. Bakın gördüğünüz üzere bayağı iyi sistem ya. Şuna bak.
Aynen, çok iyi. Burada Layla diye biri var. Ee, bu bir şey diyor ki burası benim Aurora'da en sevdiğim yer. Doğada resim çizmeye bayılıyorum. Bazen bizi yoran şeyler yerine kendimize vakit ayırmamız lazım diye söz söylemiş. Tarihi ada var. Buradan böyle bir sürü adalar var. Sunucuda bayağı çok site var arkadaşlar. Yani baksanıza. Sunucuyu tam bir şekilde bu sefer yapmışlar. Önceden de zaten tanıtımını yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Burası da tarihi ada. Ee, adalar gayet büyük. Bir sürü ada var yani. Bunlar yani ek şeyler. Yan görev gibi şey yani. Oyunda hikayeyi bitirdin. Yan görevler bunlar yani. Çünkü bayağı çok şeyler var gördüğünüz üzere. Tabi burada ne var onu da bilmiyorum. Ee, yorumlarda oynayanlar yazabilir. Tarım bölgesi var. Buradan yenilenen e, mahsulleri toplayarak işte teslimatçıya falan verebiliyorsunuz. Ve buradan da Prestij Market'ten prestij puanı kazanabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Bu prestij puanlardan da bunları biriktirerek işte spawner, spawner alabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz üzere bunları kazabiliyorsunuz. E, maden bölgesi var. Arkadaşlar bu maden bölgesinde de aynı sistem. E, bunu da zaten biliyorsunuz. Burada maden böcekleri var. Maden böceklerini öldüre öldüre e, aşağıda tabi inebiliyorsunuz. Asansörle iniyorsunuz. Ama tabi ada se-, e, gücünüzün olması lazım. O da ada, ada seviyenizle. Mesela işte kömür yok. Niye herkes toplamış? Bak herkes toplamış. Ne yapacağız? Bayağı bir şey var çünkü böcek var. Bir bakalım onlara. Dur. Bak burada madenci var işte. Buradan bunun elmas kazması falan alabiliyorsunuz. Bir vurmada. Burada asansörcü olması lazımdı. Bak baba bizim yanımıza ışınlanıyor. Ya böyle bir sistem var işte arkadaşlar. Burada katman kayısı oluyor. Mesela şunu kazıyorsunuz işte bak bir tane kömür verdi. Gibi gibi, e, sistemler var. E, mandıra var. Mandırada arkadaşlar e, pişirici yapabiliyorsunuz. Buradan bunları ka-, bakın mesela bunları böyle kazıyorsunuz. Bunları böyle öldürüyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz. Bir de ama bar vermeniz lazım. Bakır bar vermeniz lazım. E, büyük bakır bar veriyorsunuz. Hepsini size pişiriyor. Tabi buradan beleş bir şekilde, e, kendiniz de pişirebilirsiniz kömür bularak. E, şöyle e, maden bölgesine gitmiştik ya. Abi oraya gitmeyelim ya. Bizi öldürüyorlar hemen. Harabe var. Harabede de şöyle bir, e, zombiler bombiler var. Bunları böyle öldüre öldüre topluyorsunuz. Bak mesela of çok güzel şey. Bak hayır. Öleceğim.
Şöyle göstereyim kısacası. Bunları satıyorsunuz işte burada. Ee, haberiniz olsun. Hemen gidelim buradan, öleceğiz çünkü. Kasalara gidelim. Kasalarımız var arkadaşlar burada. Piyango kasası, e, Sky kasası, şans kasası, ejder kasası, Eternal kasası, optimizm kasası, kazan kaybet, spawner kasası, Efsun kasası, korsan hazinesi, antik kasası gibi kasalar var. Burada anahtar da yükseltebiliyorsunuz. Mesela şöyle üç tane antik kasanız var. Ama daha iyisi var burada. Eternal kasası var. Eternal kasasına e, bir tane Eternal kasası sahip olabiliyorsunuz. Balık sahası var. Balık sahasında zombi var. Baya değişik bir Aurora Skyblock. Gayet güzel bu arada. Mesela Nefer bu bak. Yani mesela rütbe, mesela M V I P olunca rütbe atlayamıyorsunuz diğer sunucularda. Bu sunucuda atlayabiliyorsunuz. Bak adam mesela Nefer olmuş. Balık takasını burada yapabiliyorsunuz işte falan. Burada da balık e, tüccarı var. E, burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Yem alırsanız mesela solucan molucan alırsanız balıkçı hızını daha çok arttırıyor. Haberiniz olsun. Buradan alabiliyorsunuz. Arena var. Arenada da bu şekilde. Dövüş sorumlusuna tıklayarak buradan arenaya atlayabiliyorsunuz. Arada şöyle şekilde göstereyim. Ee, End var. End'e biz gidemiyoruz. beş bin e, ada seviyesi yapmamız lazım. Boş harcayamam. Boş bak gördüğünüz üzere. Yapacak bir şey yok. Ee, tarihi ada. Tarihi adaya da gidebiliriz. Gök soylusu olmamız lazım. Müze var arkadaşlar. Müzede şu şekilde size nasıl farmları yapıldığını gösteren bir yer var. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Farmları bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Buradan bakarak işte S S alırsınız. Bak yaparsınız. Farmları size gösteriyor. Parkur var arkadaşlar. Parkur bu arada çok güzel. Hemen onu da size göstereyim. Ha bu arada bunları göstermedik ha. Burada arkadaşlar market dediğim işte bu. Ee, sunucuda e, şey var. Mesela marketlere ayırmışlar. Slash market yazarak kategori görüyoruz. Burada kategoriler var. Mesela Kızıltaşçı burada. E, minyon eğitmeni burada. Minyonlar burada. E, gördüğünüz üzere. Burada da cadı var. İksirci burada. Gördüğünüz üzere iksir malzemelerini satıyor. Burada da e, spawnerlar satılıyor. Mimar ürünleri satılıyor. E, yarışma tüccarı var burada da. Yarışma işte etkinlikleri kazanarak verilen şey elmas madalya. Yumurta üretici var. Burada yumurta spamlar falan işte yumurtacıklar falan satılıyor. Bu şekilde. Bu arada adayı da göstereyim. Öyle yapalım. Parkur var ya aşırı iyi arkadaşlar. Evet. Adamız da bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Bunu böyle kırdık. Evet, bunu bir ekelim. Bakın gördüğünüz üzere Seroe bitkisi diye bir şey var. Burada adanızı da yönetebiliyorsunuz. Limit yönetimini falan. Adanızı direkt buradan yönetiyorsunuz. Hiç komut kullanımına gerek yok. Parkur var arkadaşlar. Ee, bu şekilde parkura gidebiliyorsunuz. Evet, bu şekilde parkura gidiyorsunuz. Direkt buradan başlıyorsunuz. Çok güzel bak, direkt önünde çıkmıyor yani. Direkt bayağı üç dört blok ötemde çıkıyor.
Aa bak orada kaydık ya. Ben mesela en son yirmi iki yapmışım. Kaçırdık. on sekiz yapmışım. Ee, sunucu bu şekilde arkadaşlar. Ee, Projects'in açıklama kısmında bütün bilgileri var. Hepinizi sunucuya bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Sunucuyu nasıl beğendiniz mi? Hepinizi sunucuya bekliyorum dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.